Ev falan yapıyor. Dedemin sadıcı arkadaş ya mesela. Ondan sonra bu Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor.
Hı.
O patlak verene kadar, o patlak vermeden daha şimdi Bulgarlığa gidiyor. Şeyleri patlak verdikten sonra verme herhalde patlak verdikten sonra gidiyor. Ondan sonra eşyaları bu almaya gidiyor babam. Çocuk ya dedemden ikisi sarıyorlar eşyaları, Bulgar'ın eşyalarını. Bizim topraklık var. Oraya geliyor. Silahı var çifte. O zaman dolmalar var ya. Gavurda silah var. Ondan sonra silah da çok seviyormuş. Ateş yapmış orada. Nişana atmış böyle Bulgar. Sadıç dedemi. Ondan sonra dedeme al bu sadıç senin olsun demiş. Ben gelirsem demiş, verirsin demiş. Gelmezsem senin olsun demiş. Ben silahı biliyorum. Tabii ondan sonra gidiyor adamlar. Bütün gidiyorlar.
Bir daha gelmiyor.
Şimdi yok nereye gelecek ya? Bulgarlar Bulgaristan'a gidiyor. Sonra